Merhaba arkadaşlar. Bir süredir Instagram'a girişte bazı arkadaşlarımız sorun yaşıyorlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, muhtemelen şöyle bir şey geldi başınıza. Hesabınızdayken birden hesaptan atıldınız. Daha sonra paralı hatırlatmak yaptığınızda karşınıza şöyle bir uyarı geldi. Hemen göstereyim. Aldığınız tam muhtemelen şu. İleri dediğinizde ve SMS gönder dediğinizde güvenlik ayarları nedeniyle bu numaraya bağlantı gönderemiyoruz gibi bir hata aldınız. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu hatanın sebebini söyleyeyim. E, yorumlardan gördüğüm kadarıyla ve bu sorunu yaşayan arkadaşlarla konuştuğum kadarıyla tamamı neredeyse Postego adlı şu uygulamayı kullanıyorlar. Arkadaşlar daha önceki videolarda da söyledim. Bu tür uygulamalar sizin hesap bilgilerinizi ve parolanızı çalarlar. Ve zaman zaman sizin adınıza Instagram'a giriş yapıp sizin adınıza işlemler yaparlar. Bu durumda da Instagram ya sizin hesabınızı bloklar ya da güvenlik amacıyla sizi sistemden atar. Çeşitli Instagram'ın farklı e, engelleme türleri var. Bunlara maruz kalırsınız. Bu sebepten bu tür uygulamaları lütfen yüklemeyin ve kullanmayın. Eğer sorun yaşamak istemiyorsanız telefonunuza bu tür uygulamaları yüklemeyin. Peki şimdi ne yapabilirsiniz? Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşların yaptığı yorumlardan yola çıkarak ve yazıştığım insanlardan bazılarının söylediği şey şu. eee hemen size söyleyeyim. Öncelikle yapmanız gereken şey şu. Bazılarını çözüm olarak işe yaramış. Ben bunu denemedim. Şuradaki arkadaşlar hesabın yok mu? Kaydol linkine dokunuyorsunuz. ve eski hesabınızda kullandığınız telefon numarasıyla yeni bir Instagram hesabı açıyorsunuz. Yeni Instagram hesabı açtıktan sonra yeni Instagram hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve iki faktörlü kimlik doğrulamasını aktif ediyorsunuz. Bu işlemden sonra hesaptan çıkış yapıyorsunuz ve tekrardan giriş yapmak için yardım al bölümüne geliyorsunuz ve eski hesabınızın bilgilerini, kullanıcı adını daha doğrusu buraya yazarak SMS göndermesini istiyorsunuz. Bazı arkadaşlar bu şekilde yaptıklarında SMS'in geldiğini ve hesaplarına tekrar kavuştuklarını yazmışlar. Ben bu yöntemi denemedim. Sadece bu konuda bilgi vermek istedim. Yorumlardan gördüğüm kadarıyla bu yöntemin işe yaradığı kullanıcılar var. Siz deneyin bakalım çözüm olacak mı? Çözüm olursa da bu videoya yorum yaparsanız sevinirim. Son olarak tekrardan uyarmak istiyorum arkadaşlar. Postegro gibi uygulamaları lütfen telefonunuzdan kaldırın ve bu uygulamaları yüklemeyin. İşte gördüğünüz Qmiran, Postegro gibi uygulamalar sizin hesap bilgilerinizi çalar arkadaşlar. Kullanıcı adı ve şifrenizi ele geçirirler. Sonra sorun yaşarsınız. Ondan sonra da Instagram hesabınızı kaybedebilirsiniz. Belki şu an anlattığım şeyler size çözüm sağlayacaktır. Ama daha sonra daha büyük problemler yaşayabilirsiniz. Evet başka videolarda görüşmek üzere. Umarım bu videoda anlattığım yöntem çözüm sağlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.